Merhabalar arkadaşlar, hepiniz kanalımıza hoş geldiniz. Evet arkadaşlar, bugün sizlere kür için aldığım ilaç ve vitamin takviyesini göstereceğim. Ne gibi hastalıklara yarıyor, neleri geçiriyor veya hangi durumlarda kullanılması gerekiyor. Onlardan birazcık bahsedeceğim. Aldığım ürünleri şöyle sizlere hemen karşıdan bir göstereyim. Zaten piyasada isim yapmış bir ürün. Çok bilindik bir ürün arkadaşlar. Bunun yanında işte Worm Mix, Duck'ın ürünleri var. Onlar da gene isim yapmış ürünler ama en çok şu an zirvede bu var diyebilirim arkadaşlar. Zirvede şu an tek başına bu oynuyor diyebilirim. Diğer ürünler de güzel tabii ki ama bu en etkilisi diye biliyorum. Zaten şu an piyasada bunu bulmanız birazcık zor. Raflara konduğu zaman ürünler anında tükeniyor arkadaşlar, bilginiz olsun. Ben nereden aldım? Ben Karadeniz Üretim var bildiğiniz üzere. Benim eniştem oluyor. O da kendine internet üzerinden pet shop açtı arkadaşlar. Oradan böyle ürün satışı yapıyor, bilginiz olsun. Ben oradan aldım. Fiyatları nasıl şimdi? Hemen onlardan bahsedelim. Siz tabii ki daha da uygun da bulup alabilirsiniz. Bu boylarda en uygunu şu an Karadeniz Pet'te ama bakın bu 1 litre şişe 275 lira arkadaşlar. Bunun da 100 gramı 399, yani 400 lira civarı, bilginiz olsun. Totalde ikisi 625 liraya geldi ama bunların tabii ki bölünmüşleri var. Hani 100 gram değil de 10 gram veya 5 gram alabilirsiniz. Burada 1 litre değil de veya 50 milim veya 100 milim alabilirsiniz. Bunların hani kolaylık sağlansın diye, herkesin bütçesine uygun olsun diye sitelerde bölünmüş şekilde ürünler de mevcut. Bilginiz olsun. Hani kuşunuz azsa bölünmüş ürünü de alabilirsiniz arkadaşlar. Benim kuşum fazla olduğu için bir de kür düzenli olarak geçtiğim için ben bu şekilde aldım. Şimdi kürü niye geçiyoruz arkadaşlar? Onlardan birazcık bahsedelim. Şimdi kuşunuz atıyorum kursak mantar oluyor, E. coli oluyor, iç parazit oluyor, salmonella oluyor. Hani bunlarda ayrı ayrı ilaç kullanmaktansa mesela salmonella'ya Salmomix, kursak mantarına Fungistop, işte iç parazite Worm Mix, E. coli'ye E. coli Stop var. Hani bunları teker teker para verip almaktansa bir ilaçta hepsini buluşturmuşlar arkadaşlar. Bu bütün hastalıkların tedavisine yarıyor. Bilginiz olsun, hastalıkların tedavisine yarıyor arkadaşlar. Tedavide bayağı bir ilerletiyor hayvanları, bilginiz olsun. Tertemiz ediyor. Hani kısacası atom etkisi görüyor diyebiliriz arkadaşlar. Bu dışkı bozukluğunda, işte direnç düşüklüğünde, kuşların cansızlığında bunların kullanılması lazım. Önlem amaçlı da kullanabilirsiniz ki sezon bittikten sonra zaten kuşlar hani biliyorsunuz sezon boyunca yavru yumurta veriyorlar. Bayağı bir yoruluyorlar arkadaşlar. Eşten ayırdığımız zaman genellikle sezon bitince Haziran ayından sonra 2 defa kür geçiliyor veya 3 defa. Kür nasıl geçiliyor ondan birazcık bahsedeyim sizlere. Kür arkadaşlar 1 litre suyu ayarlıyorum ben. 1 litre suyu da full suluklara doldurmanıza gerek yok. Bu şekilde tabanlarda kalsa yetiyor çünkü 11 saat veya 12 saat kadar kalacak. Bu şekilde duruyor zaten suluklarımız, görüyorsunuz. Şimdi arkadaşlar 1 litre suya 5 gram kombi mix atıyoruz. Şöyle gösterelim. 5 gram bundan, 5 ila 7 milim de bundan atıyorsunuz. Ben 7 milim attım. Karıştırıyorsunuz.
Ve sulukların tersten dolduracağınız için şuraya kadar doldursanız yeterli oluyor arkadaşlar. Çünkü 11 saat 12 saat kalacağı için sorun olmuyor. Zaten suluklarda hepsini bitiremiyorlar, bilginiz olsun. Az az yaparsanız bu kürü daha fazla uygulama şansınız olur. Onu da söyleyelim. İnternette dediğim gibi bunun 5 gramı, 10 gramı, 20 gramı, 50 gramı şeklinde satılanlar oluyor. Karadeniz Pet'te de var. Dediğim gibi ben oradan aldım. O şekilde alıp uygulayabilirsiniz. Kürü nasıl geçeceksiniz? Ondan birazcık bahsedelim. Tedavi amaçlı da kullanılıyor. O zaman nasıl kullanacaksınız? Ondan da bahsedeceğim arkadaşlar sizlere. Şimdi kür amaçlı arkadaşlar 45 günde bir 3 gün üst üste bunların karışımını yapıp vereceksiniz. Karışımını tekrardan söylüyorum. 1 litre suyu ayarlıyorum ben. Sizler işte bunu yarım litreye indirgeyip milimini veya gramını düşürebilirsiniz. Mesela yarım litreye 5 gram kombi mix atarsınız. 4 gramda veya 3,5 gramda Metolyamin, 3,5 milimde Tollyamin forte atarsınız. Hani böyle böyle azaltabilirsiniz yani kuşun sayınız azsa bu şekilde de kullanabilirsiniz. 45 günde bir 3 gün üst üste kür şeklinde veriliyor arkadaşlar. Biz bugün başladık, ilk günümüz daha. Sabah saat 9'da koyduk. Akşam saat 9'da sulukları önlerinden alacağız. Ertesi sabah 9'a kadar suluk olmayacak önlerinde. Yani suya hasret kalacaklar hayvanlar. Suluk olmayacak. Suluğu taktığımız gibi maksat direkt içsinler diye. Susuz kalıp ölme ihtimalleri yok arkadaşlar zaten. 2 gün kadar dayanabiliyor hayvanlar, bilginiz olsun. 2 gün kadar susuz dayanabiliyorlar, hatta 3 gün de dayanıyorlar. Biz sadece akşam 9'dan sabah 9'a kadar suluksuz bırakacağız. Sabah 9'da sulukları koyduğumuz zaman direkt suluğa saldırsın diye hayvanlar, ilaç bir işe yarasın diye yani arkadaşlar. Hani boşuna suluk koymuş olmayalım diye. Bu şekilde bir uygulama yapacağız zaten. Çoğu da bütün üreticiler de böyle yapar arkadaşlar. Bu şekilde yapmayan yoktur. Araştırırsanız zaten YouTube'dan da bulabilirsiniz. Facebook'tan da, Instagram'dan da, Google'daki forumlardan da bulabilirsiniz. 45 günde bir 3 gün üst üste verdikten sonra ilk kürümüz bitiyor arkadaşlar. Eğer hayvana tedavi amaçlı kullanmak istiyorsanız, atıyorum mesela bakın burada benim rahatsız bir dişim var. Bir tane bu var. Şöyle gösterelim. Bir tane de burada bir dişim var. Burada yuvada yatıyor. Bunların dışkıları birazcık bozuk arkadaşlar. Tedavi amaçlı kullanmak istiyorsanız da 5 gün üst üste kullanmanız lazım. 3 gün diğer kuşlarda kullanımın bittikten sonra 2 gün daha bu dişlere devam edeceğiz. Ve ondan sonra onlarda da tedavimizi bitireceğiz. Daha sonra tekrar bir kür daha olacak. 45 günde bir olduğunu söylemiştim sizlere. Haziran ayının başında yaptık. Bir de Temmuz ayının sonuna denk geliyor. Yanlış hesaplamadıysam arkadaşlar. Temmuz ayının sonunda gene yani 45 gün sonra üst üste 3 gün gene bu kürden geçeceğiz. Fiyatları cidden çok pahalı ama çok etkili olduğunu söylediler. Ben daha önceden biraz önce saydığım ilaçları kullandım ama parça parça aldığınız zaman çok pahalıya geliyor arkadaşlar. İşte kursak mantarı için ayrı alıyorsunuz, iç parazit için ayrı alıyorsunuz, E. coli için ayrı alıyorsunuz. Onun haricinde Salmonella için ayrı alıyorsunuz. Ama bu hepsine iyi geliyor zaten. Bunun Google'a yazdığınız zaman isimlerini, bu multivitamin karaciğer destekli, bu ilacın etkisini arttırdığı için birlikte kullanılıyor arkadaşlar. Bu da direkt zaten ilacımız. Kombi mix yazarsanız içeriğinde hangi hastalıklara iyi geldiği yazar arkadaşlar. Bakın bugün verdik. Kuşlarımız vitamini içtiler. Vitamin çok etkili cidden. Cıvıl cıvıllar bakın. Durmadan kurlaşıyorlar, kur yapıyorlar. Ciddi anlamda etkili. Dişlerimiz aynı şekilde arkadaşlar. Bakın uyukladıkları halde kur yapıyorlar kendi kendilerine. Bu vitamini kullanabilirsiniz. Bunun yanında bunu bulamazsanız BT Amin Forte diye bir vitamin var. Rönfreyd'in. Onunla da karışım yapıp kullanabilirsiniz ama bu ikiliyi kesinlikle almanızı tavsiye ederim. Kürümüz böyle oluyor arkadaşlar. Ucuz yollu kür yapmak isterseniz de çeşitli videolar var. İşte bu kursak mantarı için eczaneden mikostatin alabilirsiniz. İç parazit için Nilverm vardı yanlış hatırlamıyorsam. Veterinerden onu alabilirsiniz. Hani çeşitli ilaçlar var ama en etkilisi bu. Kuşlar için üretilmiş olup en etkili ilaç ve vitamin bunlar, bilginiz olsun. Ben bunu kullanıyorum. Fiyatları evet pahalı ama uygun fiyata da bulabilirsiniz. Mesela bunun 10 gramlığı var, bölünmüş ürün. 5 gramlığı var. Bunun 100 milimliği var. 100 milimliği 77 lira olması lazım. Onu da söyleyeyim sizlere arkadaşlar. 77 değil pardon. Daha ucuz ya. 45 mi 50 mi öyle bir şey olması lazım. Fiyatlarından şu an tam hatırlamıyorum ama zaten Google'a yazdığınız zaman direkt çıkacaktır. Karadenizpet.net'ten de bakabilirsiniz arkadaşlar. Karadeniz Üretim YouTube kanalı var zaten. Ben oradan aldım. İlk kürümüzü bugün geçtik. 2 gün daha devam edeceğiz. Kür de bu şekilde uygulanıyor. Tedavide dediğim gibi 2 gün daha devam edeceksiniz. 5 güne tamamlayacaksınız. Bu süreçte yavru yumurtalılara da veriliyor diye okudum ben. O yüzden hani yavru bir takımım var zaten. Yumurtalı da bir takımım var. Onların sıkıntısı olmaz. Bunları da verdik. Yavrular küçük değil zaten. Yani çok zarar yaşayacakları bir küçüklükte değil. Yavrularımız bayağı büyüdü. O yüzden zarar olmayacağını düşündüğüm için bunlara da verdim. Baksanıza yavrularımız kocaman oldu arkadaşlar. Bunlara verdik. Bakalım şimdi denemek için dediğim gibi iki tane zaten rahatsız kuşumuz var. Onların dışkılarını takip edeceğiz. 1 ve 2. Bunları baktıktan sonra zaten ilacın işe yarayıp yaramadığını göreceğiz ki zaten çoğu üretici kullanmış. Hepsi de memnun olduğu için işe yarıyordur diye düşünüyorum arkadaşlar. Biz de bakalım ilk defa bu sene kullandık. Bundan sonra bundan devam edeceğiz. Bu arada sularımız yeşil oluyor. Böyle kivi suyu gibi oluyor arkadaşlar. Bu suluk mavi net gözükmüyor ama şuradan gösterebilirim belki. Hatta şöyle yapalım. Suluğumuzu çıkartalım. Ben size buradan göstereyim. Dediğim gibi az yapın çünkü hepsini içemiyorlar arkadaşlar. Ki hani tekrardan masraf yapmayın. Sularımız böyle oluyor. Hazırlanışını da olmazsa yarınki videoda gösteririm sizlere. Yarın tekrardan hazırlayacağım çünkü. Hazırlanışı basit. Bugün mesela 1 litre suya yaptım. Yarın belki 500 milim suya yapabilirim. Çünkü bana bile sular fazla geldi. Gördüğünüz gibi suluklar biraz daha dolu oldu arkadaşlar. Bu kadar doluluğa gerek yok. Dibinde olsa yetiyor. Çünkü 12 saat kalacak, 11 saat kalacak. Maksat ilacı hemen bitirmeyelim. Sezonda da kullanılabiliyor. Sadece yazın kullanılmıyor arkadaşlar. İsterseniz sezonda da kullanabiliyorsunuz. Biz sezonda da kullanacağız.
Şöyle salmamızdan birkaç görsel alalım. Daha sonrasında da sizlere veda edelim. Ben bu şekilde uyguluyorum. Çoğu üretici de bu şekilde uyguluyor. Bilginiz olsun. Zaten Google'da da tarifleri yazıyor. Aynı bu şekilde yazar. Umarım açıklayıcı olmuştur. Umarım yardımcı olabilmişimdir arkadaşlar sizlere. Bu arada devam eden bir çekilişimiz var. O da tam haftaya salı günü müydü? Yok. Haftaya perşembe. Haftaya perşembe günü de arkadaşlar çekilişimiz sonuçlanacak. Bilginiz olsun. Gecikirse de en geç cuma günü sonuçlanacak. Sonuçlandığı zaman da kuşlarımızı yeni sahiplerine göndereceğiz. Şöyle aşağıya da gösterelim salmamızı. Dişlerimiz falan da bayağı bir güzelleştiler. <laughs> Özellikle 2-3 tane var ama söylemek istemiyorum. Nazar değer şimdi. Nazar çok değiyor çünkü. Evet arkadaşlar, videomuzun sonuna geldik. Buraya kadar izlediğiniz için hepinize çok teşekkür ederim. Kanalımıza abone değilseniz destek amaçlı abone olursanız çok mutlu olurum ve videomuza bir beğeni atarsanız çok çok memnun kalırım. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.